Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash oynuyoruz. Hangi bölüm oynasak acaba? Ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce ben şeyi yukarı çektim. Dur, nereye gitti o? Ha, buraya gitmiş tam. Dry mı oynasak? Dry oynayalım hadi. Ha. Biraz olmuştur, evet. Ya bu kırmızı sürüyor arkadaşlar. Aga be, öldüm ya.
İngilizceyi ne kadar iyi bildiğinizi kontrol edelim.
Arkadaşlar, görmedik az önceki reklamı.
Doğru cevap verirseniz
Buradaki reklamı görmedik. Başka bir şey oynayalım. Bunu oynadık. 45 yaptık. Base after base oynamıştım. Can't Let's Go oynayalım. Neyse artık hadi. Ne bak, buralar biraz zor ha. Buraları yapamayanlar yorumlara base after base yazsın. Oğlum, biraz zormuş. Ya aga be. Evet, burada bir bug var. Ne oynayacağım çok zor. O yüzden daha zor oynayacağım. Zorları severim. Daha zorları da daha çok da severim. Öldüğümden dolayı daha zor deniyorum. Abi. Ha, bu kolay kolay. Ana dur, base after base oynayalım. Base after base neredesin? Rick the Jumper oynayalım.
Oo, jumper havalara giriyor. Jumper bu kadar zor değildi. Ya da bana göre zorlaşmış. Gerçekten bana göre zorlaşmış.
İngilizceyi ne kadar iyi bildiğinizi kontrol edin.
Bu reklamı da görmedik. Bu reklamlar çok gıcık değil mi arkadaşlar ya?
Soruma doğru cevap verirseniz.
Bir de çıkıp girince de çıkmıyor. Değil mi? Ha, Base After Base burada. Ya. Kendiliğinden duruyor ama ben bir şey yapmıyorum. Niye öldün diye sormuyor. Çünkü oynamak istemiyorum. Dry Out'u oynamıştık. Aga be. Bunu bitiremeyeceğiz. Dry'dan bunu oynayacağım. Nasıl oldu o? Bir bakalım. Hadi ya. Sahtede bitireyim bunu. Hiçbir şeyi sahtede bitirmiyorsak bir de bunu sahtede bitirelim. Ya nasıl öldüm az önce ben? Yok be. Ben bileyim. Ne zamandır oynamadığımdan olabilir. Ben dalga geçmiyorum. Aa.
Evet. Az kaldı. Uzunmuş arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Buradan bir oyun çekmemi istiyorsanız bu videoya 10 like atın. Hadi görüşürüz. Bay bay.